Otomasyon derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bir tane karakter çizeceğiz animasyonumuz için. Şöyle yuvarlak olsun. Şimdi bunun ölçülerini omuz çizim yapalım. Çizgi aracını alalım. Biraz zoomlama yapalım. Şuraya biraz zoomlama yapalım. Sonra çizgi aracımıza tekrar dönelim. Bakalım karakterimizi çizebileceğiz mi? İlk önce bir omuz baş çizgisinden, daha sonra gene aynı noktadan şuraya doğru aşağı doğru karakterimizi alalım. Yine omuz baş çizgisinden aynı kesişte olsun. Şöyle yukarıya doğru bir adam kalıbı çizelim. Daha sonra şuradan bir görüntü verirsek eğer bir adam portresi çizmeye çalışalım. Şurada şöyle olsun. Kollar bu şekilde buraya, bu şekilde. Bu animasyon karakterimiz olacak bizim. Buraya. Şimdi bu açıda tam e, şöyle bir karakterimiz olsun mesela. Örnek açısından söylüyorum. Şöyle bir karakterimizi çizdik. İptal diyelim. Hadi kapatalım. Bunu da kapatalım. Yukarıdaki seçme aracına gelelim. Şimdi şurada bir e, göz yapmamız lazım karakterimize. Yine yuvarlak aracımızı seçelim sol taraftan. Elips aracını alalım. Göz çizmek için beyaz çizgiler kullanmamız daha iyi olacaktır. Belli olması açısından. Bu bir dakika. İptal diyelim. Normal gene maskeleme aracını seçelim. Ee, karakterimize göz çizeceğiz.
Bunu siyah olarak alalım. Şimdi yüzün bu tarafından bir göz çizdik. Diğer eşit tarafından şuradan da bir göz çizdik diyelim. Şimdi bunu taşıyalım yukarıya doğru. Oranlar aynı olsun, eşit olsun. Evet. Şimdi bu gözü çizdikten sonra şimdi buna biraz falsoluk vermek lazım. Evet. Sonra yine çizgi parçası aracımızı alalım. Bir burun kısmı olsun. Sonra tekrar burun kısmı olduktan sonra buna biraz ağız verelim. Ağzı nasıl veririz onu gösterelim. Bir çizginin yataylığı için şöyle bir denklem yapabiliriz. Sonra şu orta kısımdan bunu düzelttikten sonra evet, güzel bir animasyon oldu. Şimdi örneğimize bakalım. Uzaklaştır diyelim. Bir dakika. Evet. Yukarı doğru gelelim. Yüz tarafını çizdik. Alın kısmına saç da yapabiliriz aslında. Hani bir alın kısmını çizerek buraya saç ekleyerek bunları da yapabiliriz. Onu da yapmak için bir elips çizsek buraya. Çok ufak bir alan kısmı için. Bu denklemleri buradan alsak. Şöyle biraz daha Kontrol D yapalım, onu çizmeyelim. Şu şöyle burada kafa kısmı kaydı. Kontrol Z yapalım. Şimdi şöyle bir kare yaptıktan sonra büyütecimizi biraz daha uzunlaştıralım.
Daha sonra yukarıya doğru gelelim. Malzemelerden bunda üç D şekilde de yapabiliriz. Sol taraftan yine buradan ölçülerimizden uzaklaştırma yapalım. Uzaklaştırma yapalım. Burun kalınlığını biraz daha arttıralım. Yukarı gelelim, biraz daha arttıralım. Ee, sonra yine şeyimizi alalım. Çok güzel oldu. Şimdi opaklık istediğimiz bunu. Opaklık dediğimiz yani arka planın gözükmesi için daha da opaklık seçilebilir. Şimdi yaptığımız çalışmaya bir bakalım. Şöyle bir karakterimiz oldu. Evet, güzel bir karakterimiz oldu böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim.